28 Eylül 2025 Pazar, Resul Tosun, Star Gazetesi. Trump'ın Gazze planı. Türkiye'nin bölge ve dünya politikalarını bütün dünya takdir ederken İsrail ve Yunanistan rahatsızlık duyuyor, bir de CHP'nin başını çektiği muhalefet. Başkan Erdoğan'ın BM Genel Kurulu'nda yaptığı tarihi konuşmadan, Trump'ın İslam ülkeleriyle yaptığı toplantıdaki Erdoğan'ın konumundan ve Trump'ın Başkan Erdoğan'la görüşmesinden İsrail ve Yunanistan rahatsız oldu, bir de bizim muhalefet. Halbuki orada Başkan Erdoğan şahsını değil Türkiye'yi temsil ediyordu. Muhalefetin bu durumda yapması gereken aslında başkanın yanında durmaktır. Hadi nefret ediyorlar bari sessiz kalsalar. Hayır, onların ruhuna Erdoğan adaveti öylesine işlemiş ki Türkiye düşmanlarıyla aynı safta yer almaktan bile çekinmiyorlar. Her neyse, muhalefetin seviyesizliğiyle vakit kaybetmeyelim. Şu anda tüm dünyanın dört gözle beklediği Gazze'deki ateşkes konusunda Trump'ın sızan planına bakalım. Başkan Erdoğan gerek Filistin konulu toplantıda gerekse BM Genel Kurulu'nda Gazze ve Filistin meselesini en etkili şekilde dile getirdi. Ayrıca Trump'ın İslam ülkelerinin liderleriyle Gazze konulu toplantısında meseleyi enine boyuna ele aldı ve toplantı sonucu memnuniyetini ifade etti. Fakat ihtiyatı elden bırakmadı. Alınan kararlarla ilgili hiç ipucu vermedi. Memnuniyetinden olumlu kararlar alındığını düşündü kamuoyu. Ancak öyle anlaşılıyor ki Trump Netanyahu ile görüştükten sonra açıklayacak alınan kararları veya verdiği kararı. İşte o karar ya da ateşkes planı öyle anlaşılıyor ki her iki tarafı hazırlamak veya etkilemek için görüşmeden önce basına sızdırıldı. Dün yazıyı kaleme aldığım saatlerde gelen haberlerden anlaşıldığına göre plan henüz Hamas'a arz edilmiş değildi. Sızdığı kadarıyla Trump'ın 21 maddelik planı özetle şu hususları içeriyor. 1. Rehinelere karşı müebbet hapis cezası verilmiş 100 civarında mahkum dahil çok sayıda Filistinli tutuklunun serbest bırakılmasına mukabil savaşın hemen durdurulması. 2. Silah bırakıp Gazze'yi terk etmeleri şartıyla Hamas mensuplarına genel af. 3. Yardım kuruluşlarının kapatılarak insani yardımların BM ve uluslararası kurumlar aracılığıyla kayıtsız, şartsız ve sınırsız bir şekilde Gazze'ye girmesi. 4. İsrail'in kademeli olarak Gazze'den tamamen çekilmesi ve Gazze'liler için güvenli dönüş koridoru açılması. 5. Gazze'nin uluslararası bir koalisyon tarafından 5 yıl içinde imar edilmesi. 6. Uluslararası bir Arap gücü denetiminde Filistinlilerden oluşan bir emniyet gücünün kurulması. 8. Gazze'nin yönetimi için Arap devletlerinin oluşturacağı geçici idarenin ardından Filistin yönetiminin kuracağı bir komiteye verilmesi. 9. Batı Şeria'yı İsrail'in ilhak etmeyeceğine dair ABD garantisi.
Görünüşte savaşı durduran, Gazze'yi imar eden bir plan gibi duruyor. Gerçekte ise asıl suçluyu aklayan ve haklı olanı cezalandıran bir plan. Hırsızı aklayıp ev sahibini cezalandıran bir plan. Gazeteci, sağlıkçı, çocuk, kadın, ihtiyar ayrımı yapmadan binlerce sivili katleden, soykırım uygulayan, okul mabeti dinlemeyip bütün şehri harabeye çeviren asıl suçlu İsrail'e hiçbir yaptırım yok. En azından ölenlerin diyeti, şehirlerin imarı için tazminat ve bir daha saldırmama gibi İsrail'i bağlayan bir şart da yok. Tam tersine vatanını koruyan ve işgale karşı direnen Hamas'ı cezalandırmayı, dolayısıyla İsrail'i rahatlatmayı temel almış bir plan. Hamas'ın silah bırakma ve toprağını terk etme şartını kabul edeceğini zannetmem. Ama 2 milyonu aşkın Filistinlinin menfaatini düşünerek varsayalım ki Hamas bu teklifi kabul etti. Edebilir de. Ama Trump ve Batılıların anlamadığı gerçek işgale karşı direniş ruhudur. O direniş ruhunu dün Fetih temsil ediyordu, bugün Hamas temsil ediyor, yarın başka bir hareket temsil edecektir. Direniş ruhu ölmez, öldürülmez. İşgal devam ettiği sürece Hamas ruhu İsrail'in korkulu rüyası olmaya devam edecektir. Batılılar kendi işgallerine karşı direnen bütün hareketleri terör örgütü olarak gördükleri için ileri karakolları olan İsrail işgaline karşı direnen Hamas'ı da terör örgütü olarak görüyorlar maalesef. Sözde demokrasiden yanalar ama Hamas'ın Filistin'in en büyük siyasi partisi olduğunu son seçimlerde Filistin parlamentosunda 132 sandalyenin 74'ünü kazanarak iktidar partisi olduğunu, Filistin halkının milli iradesini temsil ettiğini görmezden geliyorlar. Aslında seçimle iş başına gelmiş olan batılı liderler bu tavırlarıyla çelişkiye düşüyorlar. Bizim seçmenimizin kararı kutsal, Filistinlininki değil demeye getiriyorlar. Filistinliler hariç her milletin kendi geleceğini tayin etme hakkı vardır demeye getiriyorlar. Onun için hep bir ağızdan Filistinlinin seçtiği Hamas olmasın nakaratını tekrarlayıp duruyorlar. Mahmut Abbas'ın ve kimi Arap liderlerinin de aynı nakaratı tekrar etmesi manidardır. Hamas'ın bir terör örgütü olmadığını ve işgale karşı direnen bir Kuvayi Milliye olduğunu uluslararası platformlarda seslendiren tek lider Başkan Erdoğan'dır. Bunu söyleyecek ikinci bir lider yok dünyada. Son BM toplantısı marjında Fox TV kanalına verdiği röportajda bu hakikati tekrar dile getirmiş olması onu diğer bütün liderlerden ayırıyor. Cesareti, kararlı duruşu ve icraatları karşısında tüm dünyada saygı gören bir lider. Muazzam bir ordu kurdu ve onu ağırlamak benim için bir onur diyen Trump, ona beklenenin de fevkinde bir ilgi gösteriyor. Tabii ki bu ilgi ve övgü başkanın şahsında doğrudan Türkiye'ye yöneliktir. Tekrar plana dönecek olursak, Trump'ın planı İsrail'i rahatlatan, Filistinlilere hiçbir güvence vermeyen, işgale karşı tavır almayan Filistin devletiyle ilgili hiçbir hususu içermeyen bir plan.
Tabii bu plana hem Hamas'ın hem İsrail'in vereceği cevap önemli. Fakat daha önemlisi İsrail'in frenlenmesidir. Onun yolu da batıdan değil doğudan geçiyor. İslam ülkelerinin hiç değilse bölge ülkelerinin caydırıcı bir askeri güç oluşturmalarından başka çözüm yolu görünmüyor. İsrail Gazze'yi bırakır, Batı Şeria'ya saldırır, orayı bırakır, Suriye'ye saldırır, orayı bırakır, Lübnan'a, Yemen'e, Katar'a saldırır. Yarın nereye saldıracağı da belli değil. Bölge istikrarını tehdit eden bir terör devleti ve ona destek veren bir Batı dünyası var orada. O yüzden ABD'ye güvenilmez batılı devletleri de. İslam ülkelerinin, hatta sadece bölge ülkelerinin İsrail'i durduracak güçlü imkanları var. Sadece onlar kullanılsa bile caydırıcı etkisi büyük olur. Ama o iradeyi bekliyoruz her gün. Sisi, kimse Filistinlilere zorla yardım için çatışmaya girmemi beklemesin dese de, tarih ve coğrafya bazı kararları almayı zorunlu kılabiliyor. Türkiye-Mısır ortak askeri tatbikatları, Suudi Arabistan-Pakistan savunma işbirliği anlaşmaları kısmi bir uyanışı gösteriyor sanki. Hadi inşallah.